Günaydın. Saat 7. Ben dünkü hani bu Kral Havuzu vardı ya, işte oraya giden yol üzerinde böyle kendime sote bir yer buldum. Yol üstü, boşluk, böyle bir yer buldum. Burada kaldım dün gece. Bugün bir şelaleler varmış. Uçansu Şelalesi diyorlar. Hani bu Yeşilgöl Uçansu Şelalesi var ya, aynı onun gibi. Uçan su bu da. Orayı bulmaya çalışacağım ben bugün. Az ileride Kral Havuzu'na gittiğim yer vardı ya. Hani oradan geçerken bu yol üzerinde, bak bu yol üzerinde bir köy var. O köydeki şeyleri soracağım. Oturan kişilere soracağım. Uçansu Şelalesi nerede falan bilmem ne diye. Orayı da bulup bu turumu tamamlamayı düşünüyorum. Bu seferlik turumu tamamlamayı düşünüyorum. Çok da rüzgar var. Sabaha karşı üşümüşüm. Kapılar falan açık yattım ben. Üşüdüm. Soğuk ya. Zaten bu ağaçların arasında olduğu için elektriği de tam almıyor herhalde. Dün de hep gölgede kaldı karavanım. Şu güneşin bana gelmesini bekleyeceğim şimdi bak. Şu karşıdaki güneş var ya. Şu karşıdaki güneşin bana gelmesini bekleyeceğim. Elektriğim biraz da olsun. Ha, var mı elektriğim? Var ama olsun. Birazcık da olsun. Belki yine gölgede bir yerde beklemek zorunda kalacağım. O yüzden şimdilik bir harekete geçmeyeceğim. Bir çay koyacağım şimdi kendime. <coughs> Kahvaltımı yapıp yola düşeceğim. <coughs> Üşüttüm herhalde ben ya. <coughs> Ama nasıl güzel uyumuşum burada. Nasıl güzel uyumuşum. Anlatamam ya. <coughs> Gelen yok, giden yok, bir şey yok. Bomboş ormanlık arazi. Burada ne var lan? Mağara gibi. Dur ben birazdan bakarım, onlara da bakarım. Bir şey varsa kamerayı da götürürüm. Bir şey varsa size de gösteririm oraları. Evet arkadaşlar, ben arabayı yine dün koyduğum yere koydum. Kilitledim arabamı. Yolluğumu da yaptım. Yine bu Kral Havuzu'nun olduğu yer var ya. Oradan bir yerden sapak varmış ormanın arasında. Oradan devam edeceğim. Yol içerisinde bir yerden dönülüyormuş ama o işaretler falan dediler gene.
Bakalım işaret hangi işaret hangisi nereye bilmiyorum da. Dün o değişik bir kırmızı bir akrep gibi diyorlar diye. Onun olduğu işareti takip ettim. Bu sefer de kırmızı beyaz çizgileri takip edeceğim. Gideyim bakayım bir. Yine aynı bu gördüğünüz Kral Havuzu yolundan devam edeceğim. Girdim o ormana, nereye gittiğimi de tam bilmiyorum ama şu işaretler var. Bunları takip edeceğim bu sefer. Kırmızı beyaz. Böyle bir patika buldum. Bu patikayı böyle devam edeceğim. İlla beni bir yere çıkaracaktır bu. Kaybolmazsak iyi. Kimseyi de göremedim daha da. O gözlemeci de kapalı. Ona da soracaktım ne taraftan bir daha sorayım dedim ama kimse yoktu orada da. Burada böyle bir patika varsa illa güzel bir yere gidiyordur. Solumda yine su. Bu suyu takip ediyorum böyle. Patika boyunca. Bakalım. En sonunda bir tabela buldum ben. Bak burada Kral Havuzu yazıyor. Burada da Uçansu Şelalesi yazıyor. Dün gittiğim yer o uçan Kral Havuzu'nun olduğu yerde. Şimdi ilk defa bir Uçansu Şelalesi diye bir şey gördüm, tabela gördüm. Uçansu 1 diyor. Uçansu 1, burada iki tane şelale vardı ya. Biri 70 metreden dökülüyormuş, biri 50 metreden dökülüyormuş. Bu bir hangisi onu bilmiyorum da ona doğru gidiyorum işte. İlk defa bir tabela gördüm. Demek ki doğru yoldayım. Yine bu patikadan devam ediyorum. Böyle. Birden ikiye geçiş var mı? İkiden bire geçiş var mı? O arada ne var ne yok onu bilmiyorum da. Bir tanesine doğru yola çıktığımızda eminim şu anda. Bak bu kırmızı beyaz çizgiler var ya. Onlar da hala burada görünüyor. Yol boyunca yapmışlar. Yolunuzu da kaybetmezsiniz. Şuralardan da geçiş vardır umarım. Daralmış, patika daralmış buralarda da. Var, geçilir. Ottan çöpten geçersin. Bak işaret gördün mü? Kırmızı beyaz. Hem bu patikayı takip ediyorum ben. Hem de o ara ara kafamı kaldırıp sağa sola bakıp kırmızı beyaz çizgiler var ya. O çizgileri takip etmeye çalışıyorum. İşte bir tane daha. Bak. Bir yerden de su sesi mi geliyor? Bana mı öyle geliyor? Bilemedim. Bak kırmızı beyaz çizgi. Neyse aşağı ineyim ben ya. Böyle gidiyorum herhalde ben.
Arkadaşlar az önce navigasyon mağduru bir aileyle karşılaştım. O ben ilk gelirken Kral Havuzu diye navigasyonu yazıp da dağın tepenin bir yerlerine beni sokmaya çalışmıştı navigasyon da. Oradan şaş kaza traktörcüyle karşılaşmıştım. Anlatmışımdır. Bu arkadaşlar karşılaşmamış. Çok ters bir yerlerden gelmişler. Orman yolu, patika, toprak yollardan gelmişler. Siz buralara gelirken navigasyona Kozan Köyü yazın. Kozan Köyü. Kozan Köyü yazın. Doğru düzgün yol oradan var. Arabanızda da yazık, kendinize de yazık. Ben şaş kaza şansıma düzgün yolu buldum da. Kral Havuzu diye yazarsanız sizi acayip kötü yerlere sokacak. Gitmeyin oralara. Ben hala bu arada şeyleri, işaretleri takip ediyorum. Patikadan devam edeceğim. En sonunda suyun olduğu bir yere geldim ama burada şelale falan yok. Doğru yer mi yanlış yer mi bilmiyorum. Devam edeceğim ben yoldan, patikadan. Burada ağaçların arasında gölet gibi bir şeyler oluşmuş. Ben buradan devam ediyorum. Gelene kadar bazı yerlerde yollar çatallanıyor, bilmem ne yapıyor ama o kırmızı beyaz işareti kaybetmeyin. Aha. Burada bir havuz. O kırmızı beyaz işareti kaybetmeden devam ederseniz buraya kadar geliyorsunuz. Ne diyor? Uçansu Şelalesi. Bu. Şelale burası bulduk. Ama su yok. Böyle bir havuz var. Küçük bir havuz. Yüzülür mü yüzülmez mi bilmiyorum açıkçası. Balıklar da var bak. Bak bak. Şimdi balıklara bak. Şimdi bu bulduğum benim uçan su 1 mi 2 mi kaç bilmiyorum. Şelaleyi de benzetemedim de. Üstten su da gelmiyor çünkü. Bak bir şey söyleyeceğim. Dün de şuradaydık. Bak. Kral Havuzu orası. Tepe. Oradan aşağıya sular akıyor. O sular da buraya geliyor tahminen. Daha zirvedeydik. Orada yüzdüm. Bir de bunun çıkışı var tabii. Şimdi iki tane şelale var dediler. Bu birinci mi ikinci mi dedim ya. Bir tanesi buysa öbürü nerede? Onu da bulmam lazım. Ben biraz dinleneceğim şimdi burada. Bir patika yol bir şeyler bulurum. Diğer şelaleyi de bulmaya çalışacağım.
Arkadaşlar ben şimdi molayı verdim. Şu yolun daha doğrusu suyun geldiği yere doğru bir bakmak istiyorum. Burada da patika mı var? Patikaya da benzemiyor da. İşte suyun geldiği yer burası. Buradan sular geliyor. Şuradan da çıkarız. Buradan çıkalım. Bak suyun geldiği yer burası. Burada da kayaların arasından geliyor su. Burada küçük havuzlar oluşturmuş. Şuradan çıkalım. Bak set set yapmış buraları. Merdiven gibi. Kaç yılda yaptı, nasıl yaptı bilmiyorum da. Ben çıkıyorum. Heh. Hop. Mağara gibi. Arasından çıktık. Pet şişeler var burada. Çok iyi. Şimdi buradan geldiğine göre su buradan aşağıya doğru geliyor. Şuradan devam edelim. Hop. Direkt suyu takip edeceğim. Ayaklar ıslanacak. Hop. Hop. Hoppa. Bak. Kral Havuzu. Oradan akan su. Burada da gölet. Çok güzel değil mi? Harika bir yer bulduk yine ya. Hop. En güzel manzara nerede? Burada. Bu arkadaşlar bak. Hiç kimse yok. Hiçbir şey yok. Şelalenin yaptığı gölet. Kaç metreden akıyor bilmiyorum o şelale. Çevresi kapalı. Ormanlık. Şu karşıda bir toprak alan var. Kamp yapmak isteyen olursa o karşıdaki topraklık alanda yapabilir. Orada düzlük duruyor.
<coughs> Evet arkadaşlar. Uçansu Şelalesi'nden ve yukarıdaki Kral Havuzu'ndan tekrar yukarıdaki Kral Havuzu'ndan bugünlük benden bu kadar. Başka gösterebileceğim bir şey var mı yok mu? Ben biraz daha kolaçan edeceğim. O zamana kadar burada mola vereceğim. Önemli bir şey olursa videoya devam ederim. Olmazsa benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Al manzara. Şöyle geniş açıdan vereyim bir de. Şu aşağıdan vereyim bak. Hop. Al. Buradan daha güzel görünüyor. Gördün mü? Diğer şelaleyi bulmak için ben yola çıktım. Birinci bulduğumuz şelale bunun arkasındaydı, suyun devamında. Buraya ilk gelip de dinlendiğim yer, havuz bulduğum yer. Şimdi şu arada bir patika yol buldum ben. Bu patika yoldan devam edeceğim. Bir de burada araba yolu gibi bir yol var da. Gerçi duvarda da şey var ama. Buraya getirmek için miydi bilmiyorum. Ben şu patika yoldan devam edeceğim. Arada bir patika var çünkü. Bakalım diğer ikinci şelaleyi bulabileceğiz mi? Hem su da buradan gidiyor. Bak. Böyle gidiyorum ben. Ben şimdi suyu takip ettim. Suyun devamında o patikaya doğru indiğim zaman bu aşağıda bir havuz daha oluşmuş. Şöyle geliyor su. Buradan iniş çıkış yok. Hani inelim de zorlamaya gerek yok. Var mı ya yoksa? İneyim mi ki? Bir ineyim ya. İniyorum ben. Hop. Tamam indik de. O diğer şelale nerede acaba şimdi? O önemli. O yukarıdaki araba yolunu takip edebilirim. Tekrar geldiğim yola çıkıp hop. Oo, çok güzel burası ya. Çok güzel bak. Bak burada havuz gibi bir şey oluşmuş. Burada ateş yakmışlar. Başka patika. O ne la? Yılan mı? Başka patika matika bir şey yok. O patika da zannedersem buraya gelmek içinmiş. Buradaki havuza gelmek için yapılmış bir patika. Gele gide daha doğrusu patika oluşmuş. Buradan öteye ne yol gidiyor ne başka bir şey var. Buralardan da geçilmez. Değişik. Ben o araba yolunu takip etmeye gidiyorum arkadaşlar. Gelirseniz burada da böyle bir havuz var. Bu havuz temiz gibi duruyor. Issız, tenha bir yer işte. Hop. Bak.
Ama ben yine de o Uçansu Şelalesi'nin altındaki yeri tercih ederdim. Ben buradan tekrar çıkacağım şimdi. Araba yolu dediğim o toprak yola devam edeceğim. Oradan gitmeyi deneyeceğim bir de. Arkadaşlar yolda giderken şöyle bir işaret gördüm ben gene. Kırmızı beyaz. Böyle sanki sağa dön dercesine duruyor bana. Böyle de bir patika var burada. Hemen burada yine kırmızı beyaz var. Ben zannedersem araba yolundan çıkıp bu patikadan aşağıya doğru devam edeceğim. Bakalım bulabileceğiz mi? Bak hemen burada yine var. Burada yine var. Böyle gidiyorum ben şimdi. Bayağı dik bir patika. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Arkadaşlar işaretler beni böyle ormanlık bir alana getirdi. Buralarda yine bu işaretleri takip ediyorum. Ağaçlara yapmışlar. Hani ne kadar daha gideceğim, ne yapacağım, yeri neresi onu da bilmiyorum da. Buradan bir de o dağa geri tırmanışı var. Dur bakalım. Yaklaşsam iyi olacak da. Erzak merzak fazla bir şey almamıştım ben. İnşallah aşağıda da bir yiyecek içecek bir yer bulurum. Yoksa dönüşü bayağı bir azap olacak bana. Bak bir ses duyuyorum sanki. Su sesi. İşaret. Şu kısımda bir su sesi duyuyorum ben. Evet, ormandan çıktım neredeyse arkadaşlar. Burada bir araç gördüm ben. O su sesi var demiştim ya. O su sesine doğru gittim. O su sesi hala geliyor ama su yok. Araç yolu var orada, burada bir yerler bir şeyler var. Bir türlü şeyi bulamadım. Uçar suyu bulamadım. Şelaleyi bulamadım. Şura mı acaba ya? O yolda karşılaştığım aile vardı ya, herhalde onlar da buraya park etmiş arabayı. Şurada bir su var ama uçan su dedikleri bu mu acaba? O diğer şelale vardı ya. Artık ne zıkkımsa. Evet. Burada ne şelale var ne bir şey var. Su var. Hop, şundan bir atlayayım.
Su var, kurbağa var. Böyle bir yer var. Ama oradan ses geliyor. Su sesi geliyor. Şöyle bakacağım, buradan çıkıp bakacağım, devam edeceğim. Arkadaşlar ben geri döndüm. Farklı bir yoldan devam ettim. O otomobil yolu, araba yoluna girdikten sonra bir alan vardı. O alan aman neyse işte ya, oralarda bir yerde indim buldum ben herhalde ya. Bak. Uçansu şelale, aşağı şelale de burası oluyor. Burada böyle girişinde kulübe var. Ne olduğunu bilmiyorum. Tuvaletmiş eskiden herhalde. Burada da şelale var. Bak bak. Burada piknik yapanlar da var. Buralarda küçük havuzlar oluşturmuş. Oo, çok güzel. Suyun akışına bak. Bu 50 metre olan şelale. Diğer küçük olan şelale bu olan. Bizim ilk gittiğimiz Kral Havuzu'ndan gelen de büyük şelale oluyor. Evet. İşte burası. Bir de havuzumuz var burada. Su da temiz görünüyor arkadaşlar. İkinci şelaleyi de bulduğumuza göre benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.